Evet sayın seyirciler, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Samet Özdemir Clash of Clans. Bugün sizlerle birlikte otuz ikinci hafta yükseltmelerimize devam edeceğiz. Başkent yükseltmelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, İskelet Parkı'nda biraz geliştirme yapalım sizlerle birlikte. Ee, Minyon sığınağını birazcık ilerletmiş olalım. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekil diğer hesabımıza geçiş yapalım. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Nihat abinize selam edin arkadaşlar.
Diyerekten bir ufak Nihat Doğan taklidi yapalım dedim.
Nihat Doğan benim göbek atımdır
diyorum. <laughs> Diyerekten komiklikler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Taklitlerim nasıl, beğendiniz mi? Nihat Doğan taklidim nasıl arkadaşlar, benzetebiliyorum mu? Yorumlarda belirtiniz. İskelet Parkımıza geçiş yapıyoruz. Tekrardan şöyle devam ediyoruz. Sefa kardeşimin hesabına geçiş yapıyoruz. Evet. Yükseltmelere devam. Bugün İskelet Parkı'ndan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Daha yükselmiyor herhalde. Şöyle devam. Şöyle. Başkent saldırıları devam ediyor arkadaşlar. Ben erkenden yaptım, bitirdim. Şöyle. Kamera birazcık tuhaf bu aralar. Hemen şuradaki şeyimizi de toplamış olalım. Sungur Tekin hesabımızdayız arkadaşlar. İskelet Parkı'na devam ediyoruz. Evet, şöyle. Devam, devam diyoruz. Niye oraya girdim ki? Bir dakika, hemen girelim. Şöyle buradan devam edelim. Abdülhamit Han hesabımıza geçiş yapıyoruz.
Arkadaşlar elimden çektiğim için tripod yardımı almıyorum. Abdülhamit Han'dan ooo beş yüz yeşil taş aldık. beş yüz yeşil taş güzel bir şey. beş yüz altmış yeşil taşımız oldu. Allah. Allah Allah diyerekten devam ediyoruz. Burada da on yedi K altınımız var. Buraya devam ki. Evet sayın. Bak yine unuttuk arkadaşlar. Şöyle şöyle devam. Orhan Gazi hesabımıza geçiş yapıyoruz. Saldırı yemişiz arkadaşlar. Hesaplarımızın hepsiyle ilgilenemiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş basıyoruz. Ee, Sungur Orhan Gazi hesabımızdan da verelim. Bitmedi mi daha ya? Bir sefer, arkadaşlar her seferinde unutuyorum ya. Buradan da gir, devam edemez yani alışmış elim. Başkent hesaplarımıza geçiş yapıyoruz. Altı hesabımızı bitirdik. Şimdi başkent hesaplarımıza devam ediyoruz.
Nihat Doğan'la devam ediyoruz. Devam, devam diyoruz. Devam ki.
Devam ki. Burada da on dört K altınımız var. Bakalım bitirebileceğiz mi? Aa, bitirdik. Güzel oldu. Bunların yükseltmesi var. Bunların yükseltmesi var. Başkent iki hesabımıza geçiyor. Bugün İskelet Parkı'nı bu hafta otuz ikinci haftada İskelet Parkı'nı e, yükseltiyoruz arkadaşlar. on altı K'da altınımız burada var. Evet, YouTube bildirimi, meşhur bildirimler. Bitti mi arkadaşım o? Bir daha yükseliyor mu? Yükselmiyor. Hmm, ham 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 ham. Bundan devam edelim. Çünkü arkadaşlar bunlar çok güçlü şeyler. Güçlü birimler. Yani başımıza geldiği için biliyorum aynı saldırıyı biz de yapıyoruz arkadaşlar. Başkent üç hesabımıza geçiş yapıyoruz. Şöyle İskelet Parkımızdan devam ediyoruz. Evet.
Başkent dört hesabımıza geçiş yapıyoruz sayın seyirciler. Her yerden eksiyoruz arkadaşlar. Bu nedir ya? Burada da baskınlarımız devam ediyor demiştim videomuzun başında. Şöyle bunu da tamamladık arkadaşlar. Şundan devam edelim. Başkent beş hesabımıza, son hesabımıza geçiş yapalım ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakıyorum yorum atmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz fazla. İzlemelerinizi söylemiyorum keza. on altı K'da burada var arkadaşlar. İskelet Parkı'ndan devam ettik bugün. Evet, yükseltebildiğimiz kadar yükselttik. Şu başkent iki hesabıma bir daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Hani vermemiş olabilirim. Unutmuş olabilirim belki. Ya da vermiş olabilirim. Belli olmaz. Evet, vermişim arkadaşlar. Hemen bir ana hesabımıza geçiş yapalım. Ve videomuzun kapanışını yapalım arkadaşlar. yedi dakika video oldu arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın bu arada. Samet Özdemir YouTube kanal, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca İbrahim Aysan YouTube kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Benimle kalın, esenle kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.